Güzel ülke Türkiye, Kara Kutu kanalından herkese selam. Türkiye daha yolun başında ama ilk adımıyla bile dünyayı kasıp kavuruyor. Daha ürettiği ilk silahlarıyla dünya sıralamasında zirveyi oynayan Türkiye'nin 20-30 yıl sonra nerelere geleceğini siz hesap edin. Türkiye son yıllarda hız verdiği Milli Silahlar Projesi'nde şunlar var. Korkut, hava savunma, Fırtına obüsü, Kirpi, Akrep Kobra gibi zırhlı personel taşıyıcı araçlar, Göktürk uyduları, Atak helikopteri, Altay tankı, Som füzesi, Atılgan, Zıpkın, 2020'den sonra yerli savaş uçağı ve uçak gemisi, Milli Piyade Tüfeği, Cirit füzeleri, Yıldırım Hisar, Hürkuş eğitim uçağı, savaş gemileri, çıkarma gemisi, silahlı İHA'lar, ayrıca dünyada sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen lazer silahının yerlisinin deneme atışını gerçekleştirdi. Türkiye'nin en stratejik yerli üretimlerinden biri olan Göktürk 2'ye İsrail çok tepki göstermiş. Buna rağmen Türkiye egemen bir ülke olduğunu ve bunun engellenemeyeceğini belirterek uydusunu uzaya göndermiştir. Özellikle PKK için kritik önemdedir bu uydu. Eskiden kullanılan uydularda Kandil Dağı karartılıyordu. Şimdi dünyada ses getiren milli silahlarımızı tanıyalım. Türkiye'nin milli lazer silahı. Dünyada Amerika'dan sonra bu silahı üreten ikinci ülke Türkiye. Lazer silahı yeni teknolojinin en iyi örneklerinden biri. Bu dehşet verici silah çok düşük maliyetlerle atış yapabilmekte. Bu da inanılmaz bir atış gücü vermektedir. Lazer silahın mermilerinin hızı saniyede 500 kilometredir. Hedefini saliseler içinde yok eden lazer silahı, geleceğin silahları arasında gösteriliyor. Altay Tankı. Türkiye'nin dünya çapında en etkili milli silahlarından birisidir. Dünya genelindeki kaynaklarda en kötü ihtimalle 5. sırada olan Altay, birçok kaynakta Leopard tankıyla beraber dünyanın en iyi tankı olarak gösteriliyor. Kullanılan yeni nesil bor zırhıyla gücüne güç katan Altay, 1-2 yıla kadar seri üretime geçecek. Başarı gösterilirse dünya ülkelerine ihraç edilecek. Motor üretimini TÜMOSAN üstlenmiştir. Atak helikopteri. En etkili ve en ünlü milli silahlarımızdan bir diğeri Atak helikopteridir. Atak helikopteri sınıfında dünyanın en iyileri arasında. Atak'ın en caydırıcı özelliği ismi gibi atak olmasıdır. Çevik, hızlı ve öldürücü bir silah olan Atak helikopterinin kısa sürede seri üretime geçmesi bekleniyor. Şu anda 16 adet üretilmiştir. 2016'nın sonuna kadar bu rakam iki katına çıkacak.
Atağa daha seri üretime geçmeden bile Azerbaycan, Ürdün, Bahreyn, Pakistan gibi birçok ülkeden sipariş taleplerinin geldiğini biliyor muydunuz? SOM füzesi. SOM füzesi, üretildiği andan itibaren çılgın görüntüleriyle dünya çapında ses getiren milli bir silahımızdır. En çok ABD basınının ilgisini çeken bu füze, 2020'den sonra dünyanın en iyi savaş uçağı olacak olan F-35'in ana silahı olarak gösterildi ABD tarafından. Bu, Türkiye için büyük bir gurur olmakla birlikte ticari anlamda da getirisi olacak bir konudur. Ek bilgi, F-35 savaş uçağının motor bölümü de Türkiye'de üretilecektir. SOM füzesi akıllı ve güdümlü bomba özelliği taşımaktadır. Türk mühendislerinin ürettiği bu silah, havadayken yer tespiti, coğrafi alan keşfi, hedef belirleme, fotoğraf çekme ve bunu merkeze iletme özelliklerinin yanında, havadayken yönünü değiştirebilmesiyle muazzam bir yeteneğe sahip olan bir silahtır. Milli Piyade Tüfeği. Türkiye'nin silah sanayisinin geldiği noktayı gösteren Milli Piyade Tüfeği MPT-76, dünyada tüm NATO testlerini geçen ilk ve tek silah. Yağmurda, çamurda, karda, tozda, sıcakta sorunsuz çalışmakta. -40'ta ve 60 derece sıcaklıkta bile çalışabilen bu silah, gerçekten de müthiş bir savaş makinesidir. Kullanışlı ve aynı zamanda çok etkili olan bu silaha, dünyada şu ana kadar Amerika Birleşik Devletleri, Azerbaycan ve Şili talep etmiştir. Patenti Türkiye'de olduğu için istediğimiz kadar satabileceğimiz bu silahtan 17.000 adet üretilmesi hedefleniyor. Çıkarma gemisi TCG Bayraktar. %70'i yerli olan bu gemi, dünyada üretilmiş en büyük ve en hızlı çıkarma gemisi. Normalde çıkarma gemilerinin hızı 8 mil. Bayraktar'ın hızı tam 18 mil. Çıkarma gemisi asker taşıyıp deniz ötesine taşıdığı için çok hızlı olmalıdır. 1200 ton yük ve 20 tank taşıyabiliyor. Sınıfında dünya birincisi. Anka ve Bayraktar insansız hava araçları. Türkiye, İsrail'den aldığı Heronlarla ilgili sıkıntı yaşayınca milli İHA'larını üretmeye başladı. İnsansız hava araçlarını kısa sürede üreten Türkiye, bunlara silah ekleyerek dünyada silah sanayisinde sınıf atladı. Şu an dünyada silahlı İHA üreten sadece 5 ülke var. Türkiye de bunların arasına girdi. Silahlı insansız hava araçları operasyonlarda hayati derecede önemli. Ayrıca çok düşük bir risk olduğu için tüm orduların iştahını kabartan bir silah.
Koral. Bu, düşmanları çıldırtan çılgın silah, bir mobil elektronik harp sistemi. Düşman harp sistemlerini aldatma, yanıltma özelliklerine sahip. Tüm hava unsurları, akıllı füze sistemleri, hava savunma sistemleri gibi birçok etkin silahı belli ölçülerde kör edebiliyor. Rusya ile yaşanan gerginlik sonrası Suriye sınırına gönderilen bu sistemin Rus S-400 hava savunma silahlarını kör ettiği söylendi. Rusya, Koral'ın S-400 sistemlerinin %20'sini kör ettiğini kabul etti. Dünyanın en iyi hava savunma sistemi olan S-400'lerin sahibi Ruslar, milli menfaatleri için nispeten taraflı olarak bu açıklamayı yapmış olabilecekleri de hesaba katılırsa, Koral'ın gerçekten de etkili bir silah olduğu anlaşılabilir. Ayrıca Rusların bu sistemi kendi silahlarını kör ettiği için Birleşmiş Milletler'e şikayet etmesi iddiası da ortaya atıldı. Bu bile Türkiye'nin geldiği noktayı çok iyi anlatan bir örnektir. Dünyada hava savunma sistemlerini kör eden başka bir silah şu an için yoktur. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook sayfamıza da bekleriz. Abone olmayı unutmayın.